Ama evet, bir konuda haklısın. Sırf Hint kıyafeti giymekle kimse ben Hindistan'danım diyemez, doğru. Kimliğimiz kalbimizde olmalı, haksız mıyım? Ben de sana bir soru soracağım. İnsanları anlamaya bile çalışmadan sırf gördüğü kadarıyla yargılamanın bizim kültürümüzde yeri ne? Rudra bak, gerçekten çok özür dilerim. Seni bilerek kırmak gibi bir niyetim asla olmadı. Neden benden bu kadar nefret ediyorsun? Benden bu kadar ne kötülük gördün? Üzgünüm, affedersin, çekilmem gerekiyor.
Ben senden nefret falan etmiyorum. Ve seni düşmanım olarak da görmüyorum. Sadece kafam çok karışık ve böyle olunca yapmamam gereken bazı şeyler yapıyorum. Yanlış şeyler söylüyorum. Ben biliyorum bunlar yaptıklarımı haklı çıkarmayacak. Ama yanlış yanlıştır, değil mi? Özür dilerim. Affet beni. Senin yaptığın çoğu şey bana doğru gelmiyordu. Belki sen de benim yaptığım pek çok şeyi doğru bulmadın. Sen birkaç gün sonra evlenip buradan gideceksin. O yüzden bu kavgalar yeter. Artık kavga etmeyelim. Buna bir son vermek istiyorum.
Bu ne demek anlamadım. Yani artık benimle kavga etmeyecek misin? <laughs> Yani arkadaş olalım mı istiyorsun? Harika, <laughs> arkadaşız. Ya elimi sıkarsın ya bilmem artık. <laughs> <sighs> Vay canına. Yani Mayra Mehra ve Rudra Pratap Ranavat arkadaş oldu. Bu inanılmaz. Bu arada Rudra çok şanslısın. Yani benim gibi bir arkadaşın var. Çok sadık bir insanımdır. Ama seni test etmem gerek. Bakalım bana layık bir arkadaş olacak mısın? Her neyse. Hadi yeni başlangıçlara diyelim o zaman. Aa, tabii ya kahve. Pekala. Bugünden itibaren kavga yok. Bağırıp çağırmak yok. Birbirimizi mutsuz etmek yok. Sağlığına. Hı? Harika. <laughs> Ha, bu arada, madem artık arkadaş olduk, sana söylemek istediğim bir şey var. Biliyorum pek bütün gün gülümseyerek dolaşan bir tip değilsin ama arada sırada yanlışlıkla güldüğün zaman sana gerçekten çok yakışıyor. <laughs>
<clears throat> Artık madem arkadaş olduk, ben de sana bir şey söylemeliyim. Dürüst olmak istiyorum.
Söyle. İçinden gelen her şeyi söyle.
Ben sana şunu söylemek istiyordum. Bak, ne kadar ilahi öğrenip söylüyor olsan da, yine de sende gerçekten Hintli havası yok, Amerikalı havası var.
Bu ne cüret? Yarın gör bak birbirinden güzel Hint yemekleri yapıp önüne koyacağım. Yiyip doyamayacaksın, daha yok mu diyeceksin. Hı.
Hey! <clears throat> Geç oldu. Sen yat artık.
Peki, iyi geceler.
Kahvaltı mı hazırlayacaksın?
Tabii.
Hayır Mayra. Sen dışarı çık çocuklarla oyna ya da dinlen. Kahvaltıyı biz hazırlarız.
Evet Mayra. Hem sen bizim pidelerden hiç yapmamışsındır. O yüzden bırak biz halledelim.
İşte bu yüzden yapmak istiyorum. Bir kez denemek istiyorum. Bu evde yaşadığıma göre herkese yardım etmeliyim, öyle değil mi? Çocuklarla oynamak hep yaptığım şey. Burada misafir gibiyim. Lütfen, yeni bir şey denemek istiyorum. Lütfen abla, lütfen öğret bana ne olur.
Mayra, ne dedim sana? Bahçeye gidip çocuklarla oyna. Bu arada doğru söyledin. Sen bir misafirsin.
Ama lütfen abla, denemek istiyorum ben. Ben de sizden biri olmak istiyorum. Bu aileden biri olmak.
Neden?
Ne demek neden? Hepiniz o kadar iyisiniz ki. Bana çok iyi bakıyorsunuz. Dünkü törene katılmama bile izin verdiniz. Ama en önemlisi ben bunları yapmak istiyorum.
Peki tamam. Çok güzel. Bugün kahvaltıyı sen hazırla.
Yaşasın, yaşasın.
Hadi gel abla, biz de biraz dinlenelim. Hadi gel. Bak tamam, çok istiyorsun ama acele etme, tamam mı? Rahat ol. Bitince de hemen bize haber ver ki gelip sofraya servis edelim. Sana bol şans.
Tamam. Ne yapsam acaba?
Koyal, Mayra'yı bugün gördün mü?
Görmedim.
Nerede peki bu?
Ah! Açlıktan bayılacağım. Bir şey yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Lafa gelince iki tane gelin var. İkisi de bir işe yaramıyor. Hı. Sümer. Oğlum, su teslimatı işin dışında ek olarak bir de gaz işine girmediğinden eminsin değil mi?
Yapma anne. Sen beni gerçekten aptal sanıyorsun.
Aptal değil, hırslısın. Para için yapmayacağın şey yok. Bunu adım gibi biliyorum.
Ne yapalım anne? Bunu senden öğrendim herhalde.
Aa. Bu ne? Bu pideleri kim kızarttı?
Herkese merhaba. Hadi çabuk her şeyin tadına bakın. Sonra nasıl olmuş söyleyin. Bugün lezzetli parataları ve muhteşem sosu ben yaptım. Hepsi Mayra'dan size özel.
<laughs> Güzel. Güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Mayra bize dün okulda Rajasthan'ın haritasını gösterdiler. Aynı buna benziyordu.
Hayır, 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 hayır. Güzelmiş. Çok güzelmiş, çok. Gerçek pide gibi kokmuyor mu? Tadı çok güzel.
Bakın benimki de Amerika haritası gibi.
Hayır hayır. Benimki daha çok İngiltere haritası gibi.
Aslında ben gerçekten çok açım. Ve başlıyorum. Sonuçta ağzımıza attığımız anda kaybolacak işte. Şeklinin neye benzediğinin bir önemi olmasa gerek diye düşünüyorum. Çok da leziz görünüyor. Değil mi? Başlangıç olduğunu düşünecek olursak gayet iyi.
<laughs> Sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun yani?
Neden sadece öyle bakıyorsunuz? Hadi yiyin. Hadi.
<laughs> Teşekkürler Rudra.
Sadece laf olsun diye arkadaşın olmadım. Ben de iyi bir arkadaşımdır. Sizin okulunuz yok mu? Geç kalmıyor musunuz?
Baba, bugün bayram değil mi? Okul tatil.
Ben yedim bitirdim ve çıkıyorum.
Rudra, saat 5'e kadar dönmüş olur musun?
Ya olurum herhalde. Bir şey mi vardı?
Ben seni biriyle tanıştırmak istiyorum.
Peki.
Oo. Maitra abla, bence senin kesinlikle turşu yarışmasına katılman lazım. Her yıl katılsan kazanırsın, bundan eminim.
Mayra, senin nişanlın nerede şimdi? Ne zaman geliyor?
Bilmiyorum. Birkaç güne kadar gelir herhalde.
O da ne demek? Geliş tarihini bilmiyor musun?
Pek değil. Aslına bakarsan sormadım da. Ama bu akşam sorarım.
Yanlış anlama, öylesine sordum. O oralarda, sen burada. Yalnızsın. Onu hiç özlemiyor musun?
Fazla değil. Yani teknik olarak anne babama da uzağım. Tabii onları da özlüyorum. Ama bir şey diyeyim mi abla? Burada hepinizden öyle çok sevgi gördüm ki bana ailem gibi davrandınız. Belki sırf ailemi özlemeyeyim diye yaptınız bunu ve inan harika bir şey.
<laughs> Evet, buna sevindim tabii ama nişanlı nişanlıdır değil mi? Hem Birbirinizden böyle uzun süre ayrı kalmanız bence hiç hoş değil. Biliyorsun, mesafe ilişkileri zayıflatır. Hem öyle telefonda da konuştuğunuzu hiç görmedim sizin.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben telefonda uzun uzun konuşmayı hiç sevmem abla. Ve açıkçası Rohit'le bizim ilişkimiz pek öyle değil. Yani böyle şeyleri pek önemsemeyiz. Biz birbirimizin çocukluğunu biliyoruz. O benim en iyi arkadaşım. Çok uzun zamandır tanışıyoruz. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Hem ailelerimiz de eski dost. Bir gün annemle babam dediler ki benim Rohit'le evlenmem gerekiyormuş. Ben de tamam dedim. Sonuçta en iyi arkadaşınla evlenmekten daha güzel ne olabilir ki?
Yani siz aslında sadece arkadaşsınız. Onu sevmiyor musun peki?
Aa, tabii ki seviyorum. Ama arkadaş gibi. O bana gerçekten çok yakın davranıyor. Ama öyle filmlerde gördüğümüz gibi bir aşk mı diyorsan, öyle bir şey değil. Biliyor musun? Belki de öyle bir aşk yalnızca filmlerde oluyordur. En azından ben hiç yaşamadım. Açıkçası öyle bir hevesim de yok. <laughs>
Geldiler galiba.
Aa, sen dur, ben kapıyı açarım.
Hayır hayır. Sen zahmet etme. Hem sen misafirsin, onlar da misafir. Seni tanımazlar. Açıp ne diyeceksin ki, ben açayım. Sen odana çıkıp dinlen. Hadi çabuk, ben açarım.
Peki. Gelen kimmiş acaba? Gizli mi? Çocuklara bir görev verme zamanı geldi.
दिल की धड़कन सुनी।